Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. C H P medyası iyice zıvanadan çıktı. Bayraktar ailesine atmadıkları bir bu iftira kalmıştı. Değerli izleyenler, C H P yandaşı T L bir'de İHA'lar ve SİHA'lar hedef alınmaya devam ediliyor. Başkan Erdoğan ve Bayraktar ailesine iftira atan Meriç Köyatası, o SİHA'yı neyle yaptın sen? O savunma sanayinde veya Aselsan'da o teknolojiyi üreten, ondan sonra faili meçhul cinayetlere kurban giden mühendislerden neden çaldınız? Bunlar biliniyor mu? Bunlar konuşuluyor mu? İnsanların hem varlığına çöküyorlar hem bilgi birikimine çöküyorlar ifadesini kullandı. Aselsan'da mühendislerin ölümüyle ilgili o dönem soruşturma yürüten ve Aksaray Cumhuriyet Savcısı iken FETÖ-P D Y üyeliği iddiasıyla tutuklanan eski savcı Murat Demir, Aselsan soruşturmalarının FETÖ tarafından engellendiğini söyledi. Kendi alanında dünyanın en iyi üniversitelerinden olan Massachusetts Institute of Technology'deki fizik profesörü İsveç kökenli A B D'li Max Tegmark, Selçuk Bayraktar'ın başarısından rahatsız oldu. Bayraktar T B ikilerin Karabağ Savaşı'ndaki üstün başarısını hazmedemeyen Max Tegmark, Selçuk Bayraktar'a burada eğitim verdiğimiz için utanıyorum ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.